Hepinize merhaba arkadaşlar. Decathlon'a geldik. Bone bakıyoruz. Yeni böyle böyle boneler çıkmış. Onlara bakıyoruz. Ablam hiçbirini beğenmedi.
Buradan böyle bakıyoruz. Dün de ben bunlardan dört sen.
Karar verdin mi? Taksana kafana bakalım nasıl oluyorsun.
Ben karar veremedim.
Sen bir tak bakalım.
Anladım.
Bunu nerede takacaksın?
Ha?
Havuzda mı?
Nerede takacaksın?
Ben işte.
Wow. Çok mu rahat?
Evet.
Ya evet.
Ben şu
Ben
Bu daha deminkinden daha büyük geldi bana.
Daha mı güzel?
Daha büyük ve daha güzel geldi.
Ya. Oo, çok güzel. Bakayım sen neden takmadın?
Bunlar işte arkadaşlar.
Aa, havuza hoppidi hoppidi hoplayacak mısın?
bu mu bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hangisi? Karar veremiyor musun?
Öbür pembe baba.
Arkadaşlar sizce hangisi?
Hangisi?
Bir tane beğendim, onu da bu.
Bu mu?
Bu.
Rahat mısın?
Rahatım şu an.
Kulakların çıkmıyor mu?
Kulaklarımın çıkmamasını istiyordum zaten. Bir de topuzumu içine alabilecek bir bone istiyordum. Onu da buldum. Daha deminki pembe topuzumu içine alamadım.
Daha şey, bir de şunu tak.
Ha. Bir de maymunluyu taksın bakalım Doruk.
Baksana bunlar daha yüce rahat.
Aa, <laughs> Doruk.
Ama bak bu şöyle bir
Bunlar dar, onlar
Kepçe kulak.
şey var.
daha rahat.
O junior, bu adult. Bu daha büyük zaten.
Ben
Bu benim O neden?
O olsun.
Şeyle.
Bunda rahatçana daha iyi.
bunu sevdim.
Neye sıktırıyorsun çocuğa?
Ben bunu istiyorum.
Bak rahatçana şu iyi.
Bakayım. <laughs> Çok komiksin Doruk.
Ha, rahatçana al.
Beğendin mi?
Ben bunu beğenmedim, bunu beğendim arkadaşlar.
Onun büyüğünü.
Maymunluyu istemiyor musun? Ha, balinalıyı mı istiyorsun? Bakalım Çınar ne yapmış?
Şunu alacağım galiba.
Buna mı karar verdin?
Evet.
Neden? Öbürü de güzeldi.
Anne bu daha rahat geliyor.
Rahatlık senin için daha önemli değil mi?
Evet. Şunu bir tak.
Bir de öbürünü tak bakalım.
Sen bir şunu. Bunu mu?
Onu Doruk'a ver şunu.
Yok, şunu şunu.
Bunu Doruk'a ver şunu.
Bunlar hangisini alıyorsun?
Şunu küçük.
Mavi.
Neden? Bir dakika, bu da mı junior? Hayır, bu da adult. Bir dakika, ona bir bakayım. Bu da adult. Ablam ikisi de aynı.
Bu daha rahat.
Ama şöyle bir şey var. Anneannem şu an sana psikoloji oynuyor.
Götür Doruk, rahat olsun, rahat.
Kararsız bırakıyor ama şeyli olsun ya, değişik olsun.
Ya şöyle bir şey var. Bunlar kafana taktıkça genişliyor zaten. Lastikli olduğu için.
Tamam biliyorum ama anne
Tak bakalım.
Buna bir daha bak bak.
bir bunu sen tak istersen.
Bu junior mi adult mı bir daha bakabilir miyim? Bir dakika.
Ay Doruk çok çirkinsin ya.
Başım dönüyor.
Bence çok çirkin oldun.
Gidelim, sen almıyor musun?
Bakayım. Ay çok çirkin oldun ya. Sen neye karar verdin?
Anne.
Baba bana bak.
Bekler misin? Bir de bunu takar mısın?
Ya şunu takar mısın?
Ben bunu beğenmedim
Hadi ablan taksın.
Dur tamam ben takarım.
arkadaşlar. Bunu Bunu beğenmedim.
Yardım edeyim mi?
Bunu beğenmedin mi? Onu mu beğendin balıklıyı? Aa, abine bak.
Değiştiriyorsun. Onlar daha rahat oluyor.
Aa, bu güzelmiş.
Hangisini beğendin?
Bunu.
Emin misin?
Tabii ki yani.
Ama o bayan mı erkek mi? <laughs> Bayan mı erkek mi o Irmak?
Erkek.
Çınar'ınki, emin misin?
Erkek eminim.
Hemen.
Şöyle var daha demin ikisi aynı.
Bu da görüşürüz
<laughs>
<laughs> Bay bay mı yapıyorsun?
arkadaşlar. Aha.
Neden? Daha çekiyordum ama.
Da.
Şaka mı yaptım? Tamam, hadi bakalım.
Ben bunu beğendim. Bunu ben kesinlikle alıyorum.
Irmak'ınki çok güzel oldu.
Çok yakışmış gibi düşünüyorum.
Evet, sana çok yakıştı.
Çınar sana mavi kesinlikle olmuyor. Onu bir söyleyeyim de yani yakışmıyor.
Bence başka bir şey bak Çınar sen ya.
Bence de onu beğenmedim.
Başka model bak.
İçim silmedi ona senin.
Bütün arkadaşlar, bütün hayır suyunu arkadaşlar yanından değil mi?
Bekle.
Evet.
Havuza mı gireceksin onunla?
Bütün yarın hayır suyunu hayır değil.
Boneyi ne için al?
Yarın o hayır suyunu hayır değil ben.
Yalnız bir gelip bana bakar mısın?
Dün de onu yarın aradan dün de beğendim.
Tamam aşkım. Anlaştık. Bak.
Şu çizgi önemli. Anne bir bakar mısın?
Aa.
Bu daha çok yakışmadı mı?
Sence Çınar?
Dur aynada bakalım.
Ayna var.
Abla beğenmezse bir şey daha.
<laughs> Allah, ne oldu ya?
Ah! Yavaş.
Güzel olmuş.
Baba onlar rahat ettirmiyor. Bence onlardan.
Bakayım Çınar.
Güzel olmuş ama bu biraz sıkıyor beni.
Bence mavili al sen ya, mavili.
Tamam başka bir tanesini bulabilirim. Bir de şöyle bir şey var. Ya mavi yerine bir dakika bu junior.
Aa, o güzel bak Çınar.
Bu junior mu değil mi bir bakayım da bu junior.
Irmak'ın elindeki. Ha, Junior olmaz.
Junior alamazsın.
Ya şu şey erkek.
Şunların junior mu? Bu junior mu değil mi? Bir baksana.
Bakayım.
Yukarılarda yok mu hiç erkek için ya?
Adult. Ya zaten az çeşit var. Sadece şu kadar ve şu kadar.
Yerim.
Bunların hepsi junior.
Küçük bitim.
Sadece bunlar şey.
Bütün arkadaşlar yudumuzda ne ya yudumuzda ona da arkadaşlar
<laughs> Ay yerim ben.
Ne yapacağız arkadaşlar yarın?
yarın.
Yüzeceğiz mi? Hamama mı gireceğiz, havuza mı?
<laughs> Manyak kız.
Bu da bak bu da çok güzel.
Bütün arkadaşlar hayırlısı değil.
Oo, hadi bakalım.
O küçük onun büyüğünü al, dört büyüğünü.
Bu erkek için.
Hayır.
Bu da erkek.
Aynı rengin büyüğünü al.
Hangisi?
Bunların hepsi aslında şey erkek kız karışık.
Hayır.
Unisex.
Yani ama yani hayır ama şöyle bu
Karar veremediniz mi?
Ne alayım ben baba?
kız değil. Ben bunu takmam çünkü.
Bunu
Ben oradan anlıyorum.
Evet ya aslında.
Ben bunu takmam. İmkansız benim bunu takacağım.
En büyüğü hangisi?
Bu daha büyük.
Hayır bu daha büyük.
Bu daha büyük.
Şu.
Büyükleri burada
Bu daha büyük.
Ya şunlar çok rahat.
Orada havlular var.
Şunlardan al işte rahat.
Bunlar havlu.
Anneanne sana göre rahat. Ayrıca bunlar da cümle.
Ben bir yaş istedim mi
En büyüğü bu.
Bakayım.
bir?
Baksana ne güzel rahat işte bir bak.
Anneanne baby bunlar.
Rahat işte büyük canım.
Ben bunu.
Baby mi?
Ha pardon dur değişiyormuş bu baby.
Ha.
Arkadaşlar ben bunu istemiyorum.
Sana rahat canı olsun işte şöyle. Nasıl söyleyeyim?
Ben bunu istiyorum.
Evet.
Da dayanın dedi.
Seninki çok güzel aşkım.
Araba şey yapmadan çıkalım.
Bence de vakit kalmadı arkadaşlar.
Hadi bir saat olsun parayı gelmeden hadi.
Pardon. Bulamadınız mı? Sadece Çınar mı kaldı?
Kasada da iş yapacağız.
Ya Çınar'la bulduk da bir şey daha bakıyoruz. Ablam başka da yok evet.
Benim arkadaşlar
Onlar başlangıç serisi değil. Ah gözüm.
Ne oldu?
yediğimizde yani onları da arkadaşlar.
Kör oldum.
Tamam, anlaştık.
Hadi arabanın saati geldi hadi.
Nay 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 nay. Ben bunu alacağım.
Sen beğendin mi?
Ben bunu çok beğendim. Ben bunu alıyorum.
Çınar'a niye beğenmediniz?
Çınar da beğendi.
Bunu
Bunlar eskiyince zaten şey oluyor.
Beğendin mi? Hadi üçünüz takının bakayım bir.
tamam.
Nasıl olacaksınız?
Düzeltir misin anne?
Oldu işte. Irmak takamadı mı yoksa? Doruk sen? <laughs> Bakalım.
Dedim. Hani
Güzel oldu. İstersen düz mavi de bak, şu adamların kafaları da var da.
İşte orada düz mavi. Ama büyük yok.
Ama sen bunu mu beğendin?
Bunu beğendim. Ya anne gözlük de alsa.
Mavisini alalım açık mavi.
Gözlükler de çok pahalı be. Uygunu var mı, uygun fiyatlısı?
Ben de gözlük istiyorum bayağıdır.
Uygun fiyatlı var mı?
Şu kart 54 lira.
Of, çok pahalı ya.
Şunun büyüğü varsa Görkem sıkıyor bu.
Oha.
109 lira şu gözlük.
Of. Niye o kadar pahalı acaba?
Bunlar pahalı. Aa bak 30 liralık bir tane varmış.
Kalmamış mı?
Bitmiş sanırım.
Niye bu gözlükler bu kadar pahalı ki?
Şu mu acaba?
50 lira falan en uygunu.
Oha bu kaç lira?
Doruk şu mavilerden al bak şunlardan.
Takmam lazım.
Nereden aldığına bağlı.
50 mi? Bakayım.
Bunlar çok güzel ama kaliteliler.
Bakayım Çınar.
Bunu nerede?
Oo, güneş gözlüğü gibi.
Bunu nerede başlar?
Bak bak. Oha yalnız güneş gözlüğü gibi biraz.
Baba varım.
<laughs> Gözlük mü oluyor?
Şu an çok değişik oldu.
Aa Çınar. Acayip afilli oldu.
Baba. Baba.
Oo, şuna bak. Ne kadar güzel oldu.
Baba.
Hadi.
Bekle. Anne.
Hadi kararını ver Çınar.
Gözlüklerden.
Hayır.
Ben verdim bu.
Bu ne? Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Aa ucuz gözlük de var. Hangisileri aldın?
Ucuz gözlük.
Çocuk gözlükleri.
Vay.
Bunlar daha normal. Bunlar ileri seviye başlangıç seviyeliymiş bunlar.
Ha. Ha.
Bak bunlar normal.
Ay Doruk'a bak Doruk.
Dur.
Bunu
<laughs>
Şunlardan birinden aldım ya.
arkadaşlar.
Takamadın mı?
Sanki şunu aldım sanki.
Gel. Sıktı mı şapkan seni?
Bu saatte tuttum böyle.
Bence sıkıyor seni bu. Ay çok tatlı oldun. Ay çok tatlı oldun ya.
Getir giydireyim.
<laughs> Bakayım Doruk. Ay. Şunların tipe bak. Allah'ım ya.
Doruk şunu al.
Hayır.
Aa, kargalı o.
Anne bu kaç lira? Gelsene.
Baba bana bak.
Hangisi?
Şu.
Ama onu bilmiyorum.
Ben de bunu beğendim ve bunun fiyatı 22 lira.
Nereden aldın onu?
22 mi? O oluyor mu acaba sana?
Ben bunu beğenmedim arkadaşlar.
Olur, yetişkin gözlü.
Beğenmedin mi?
Bu da arkadaşlar.
Yetişkin gözlü. Sen çocuktan da alabilirsin.
Bize de 20 liradan veririm.
Arkadaşlar.
Bak burada da var bir tane 20 lira.
Tamam, saat olmadı merak.
İstersen şuna bakın.
Aynısının bu rengi.
Hani seninkine bak.
Aa, onu mu?
Seninkiyle aynı mı?
Bunu vermedik arkadaşlar.
Çıkart.
Bak istersen çıkar.
<laughs> Ay.
Baksana çok da hoş anne bak.
Oo, o kaç lira?
Aynı ve aynısı.
Ha, bir takın bakayım.
Benim.
Nasıl olacak?
Anne tutar mısın poşeti?
Hı hı. Bakayım. Ay Doruk.
Arkadaşlar bana bakın.
Çok tatlı olmuşsun ya. Bakayım. Çınar. Irmak bakayım. Rahat mı?
Bir dakika yanlış taktım. Ha.
Tutar mısın?
Bu bana çok rahat.
Ben bunu beğenmedim
Rahat mı?
Evet.
arkadaşlar.
Doruk'a da bakın oradan o zaman Irmak.
Ver.
Bakayım.
Baba ne taraf?
Mağaza ekibinin dikkatine, master servis danışmayın lütfen.
Baba ne taraf?
Anneanne o ne kadar biliyor musun?
Bunu da yedim arkadaşlar.
Bunu nereden aldın anneanne? Nereden aldın onu? Bunlar
Arkadaşlar bunu da yedim. Çok beğendim.
Çok yakışmış. Çok güzel olmuş.
100 lira ama.
Yok sen şu 20'liklerden bak istersen.
Bunu da yedim. Çok beğendim arkadaşlar.
Evet çok güzel olmuş.
Anne.
Oo, iyi mi?
Bunu da alsana anne.
İyi.
Tamam, sen onunla yüzebilir misin havuzda?
Ah, aha.
Tamam.
Gel değiştirelim.
Benimkini de darlaştırmam.
Anne ben
Ha.
Ben bunu yedim arkadaşlar.
bunu istiyorum.
Rahat mı?
Çok rahat.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Arkadaşlar ben bunu yedim, bunu yedim arkadaşlar.
Tamam, çok yakışmış. Aa. Doruk'a da baksanıza.
Baba bir bana baksana.
Irmak, anneannenin elindeki Doruk'a nasıl?
Şu iyi işte. Getir.
Eminim.
Doruk bir de onu tak bakayım anneannenin elindekine.
Yeter ama.
Ben bunu beğendim.
O biraz önce taktığın mı?
Ben bir de şuna bakacağım anne.
Tamam. Bak.
Hayır ya, ben onu daha beğendim.
Bana hangisi o?
Bu birazcık da arkadaşlar.
Bakayım. Kötü mü? Bilirsin tabii.
Büyük.
İyi ile kötüyü.
Tutar mısın?
Yok, bu ayarlanacak da onun için. Doruk bu ayarlanmamış.
Ama ben onu beğenmedim.
Evet. O iyi mi?
Bak bak bu ama çok iyi.
Rahat mı?
Rahat.
Ama bununla görebiliyor musun ya?
Görebiliyorum, beyaz görüyorum hatta.
Ya. İyi.
Güzel.
Ha, o çok güzelmiş. Bak Dora.
Hiçbir
Bakayım Doruk. Güzel mi o?
Şunu ayarla.
Açsana.
onu sevmedim.
Ayarlı bu zaten. Gel ablacığım bir bana. Bak bir bana. Ay bir dakika, yanlışlıkla oldu.
Bakayım.
Bir dakika.
Zorsa olmuyorsa şey yapma.
Yok ya, şey ayarlanabiliyor bununla.
Ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Hangisi?
Ben bilmiyorum. Ben anlamam onları Çınar'cığım.
O pahalı ama.
Ha, ikisi de aynı zaten.
Aynı mı? <laughs> Tamam.
Ben bunu
Al ablam geldi. Gel.
Anne bana şu
arkadaşlar ben bunu
kaç tane?
Doruk bir gel.
istiyorum.
Anne bakar mısın?
O ne?
Gözlük.
Bana bir bak.
Aynısı mı? Biraz öncekinin.
Aynısı, aynısı daha demin taktığımız.
Tamam. Beğenmiştin değil mi?
Evet, beğenmiştim.
Ayarlamam lazım.
Şu mavilerden al.
Ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Babamın ayar... Ya o ne
Çok beğendim.
O ne kadar?
kadar biliyor musun?
Kaç?
Doruk bir şunu, Doruk bir şunu
55 lira.
Aa,
taksana. Tutar mısın gözlüğünü?
çocuğun burnunu acıtacaksın.
Kırdın.
Güzel mi?
Bakayım.
Aa, ben bunu bir beğenmedim.
Yok, o acıttı. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar, dur. Dur bebeğim dur. Abin taktı, çıkarmadı mı? Heh. Alır mısın Çınar'cığım?
Ben bunu istiyorum
Ben bunu alıyorum.
Irmak.
arkadaşlar.
Ben de bunu alıyorum.
Bunu ben çok beğendim bunu da.
Bir dakika, bu sana olmaz, bu büyükler için.
Irmak, Doruk'a bir tane bulur musun?
Bulduk.
Heh.
Babam ayarladı.
Bakayım.
Giy bakalım.
Oha, çok güzel oldu.
Bakayım. Bakayım Doruk.
Oha.
Ay çok güzel oldu.
Bak bir bana da bakar mısın? Çok güzel oldun.
Çok sıkıyor.
Evet, biraz sıkmış.
Onu gevş... Ay Doruk ne yapıyor?
Rahat mısın?
Ha.
Rahat mısın? Sevdin mi?
Dur bir dakika, gevşetiriz onu.
Rengarenk.
Evet, rengarenk.
Bakayım bir. Doruk. Çok güzel.
Burnu karıştırıyor.
Karıştırma. <laughs> Tamam o zaman anlaştık mı? Herkes aldı mı?
Anlaştık.
Ben bunu istiyorum.
Beğendiniz mi?
Ben de buna bakayım.
Hiç beğenmedim arkadaşlar.
Aa, bir dakika.
<laughs> Beğenmedin mi?
Ben de istiyorum baba.
Başka mı istiyorsun? Şu mavi nasıl?
Anne.
Hı?
Şu kaç lira?
Onlar çok daha pahalıdır büyük ihtimal.
Kulaklar.
Gerek yok ya.
Mağaza ekibinin dikkatine Master Servis kabin alanına lütfen.
Ben bunu alacağım arkadaşlar.
Onu mu alıyorsun?
Çok güzel, çok beğendim.
Ya 15 liraymış da o yüzden dedim.
Hı hı. Doruk'un aldığı nasıl? Seninkiyle aynı mı Çınar?
Hangisi o bakayım? Gel bakayım.
Benimkinin aynısı değil.
Nereden aldın bunu?
Hı.
Benimki farklı. Tamam, o da bu da ucuz. Al bakalım, bu senin olabilir.
Tamam, anlaştık mı?
Senin de ne kadar? Oha!
Ben bir şey. Bunu sen de takarsın anne.
Anlaştık.
Ha?
Bunu sen de takarsın.
Baba, havanın önüne bak.
Ben çok kullanmıyorum.
Baba, havanın önüne bak.
Wow, çok güzel.
Evet.
Haydi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bye bye.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye. <laughs>